Merhabalar arkadaşlar. Tıpta uzmanlık sınavı soru ve çözümleri günün sorusu ve çözümüyle beraberiz. Sorumuz şöyleydi daha önce sorduğumuz yirminci soru olarak. Bu yirmi dört Şubat iki bin on dokuz bizde de bu ikinci soruya tekabül ediyor. Boyun ağrısı şikayetiyle başvuran bir hastanın manyetik rezonans görüntülenmesinde servikal spinal sinirlerin ramus dorsalislerine bası yapan bir kitle gözleniyor. Bununla ilişkili olarak aşağıdaki sinirlerden hangisinin bu durumdan etkilenmiş olması en olasıdır? Aslında şöyle bir soru. Sorunun e, anatomi mealine geçince diyor ki A, B, C, D, E şıklarındaki bu şıklarda verilenler hangisi e, spinal sinirlerin dorsal köklerinden çıkmaktadır? Yani posterior dalından çıkmaktadır. Onu kastediyor, o bölgenin duyusunu alanlar hangisidir gibisinden bir e, soru sorulmuş oluyor. Sorulara bakalım. A. Nervus auricularis major, B. Nervus occipitalis minor, C. Nervus occipitalis major, D. Nervus supraclavicularis, E. Nervus transversus colli. Şimdi bunlar içerisinde konuya birazcık ilgisi olan, hakimiyeti olanların hemen nervus occipitalis major'un C iki dallarının bölgeyi innerve eden, bölgenin duyusunu alan bir dalı olduğunu görebilir. Diğerleri ise plexus cervicalis'in dalı. Şöyle bakalım. Bakın burada sırayla gidelim hatta. E, Nervus occipitalis major'u bir görelim. Nervus occipitalis major işte görülen bölge, ense bölgesi. E, ense bölgesinin duyusunu alıyor. Burada da görülüyor. Bakın nervus occipitalis major'u görüyorsunuz şu C ikinin arka dalı. Bu arada C birin C bir spinal sinirin arka e, duyu dalı yoktur arkadaşlar. E, C ikinin duyu, duyu dalı da görüldüğü gibi nervus occipitalis major tarafından al, alınmaktadır. Diğerleri ise bakın nervus occipitalis minor'u ve diğer şıklarda bulunan şöyle e, A, B, D, E, B'de bulunanlar ise bakın şuradan bakalım. Burada nervus auricularis magnus'u, nervus occipitalis minor'u, nervus supraclavicularis'leri, nervus transversus cervicalis ya da colli dediğimiz e, kısımların bunlar plexus cervicalis'in dalıdır ve musculus sternocleidomastoideus'un punctum nervosum dediğimiz arka bölgesinde bulunan Erb noktası, Erb point dediğimiz kısımda dağılımı söz konusuydu bunların. E, nervus auricularis magnus, nervus occipitalis minor, nervus supraclavicularis'ler dediğimiz dalları görüyorsunuz. Bunlar e, ve transversus cervicalis ya da colli dediğimiz kısımları nervus e, plexus cervicalis'in dalı olarak karşımıza çıkmaktadır. Sorumuzun cevabı nervus occipitalis major'dür arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı nervus occipitalis major olarak E, çözmüş bulunmaktayız. Evet, sorumuz böyleydi. Soru, başka bir soruda ve soru çözümünde yine bir araya gelmek temennisiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.